Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kardeşim benim bir suçum yok, beni kes.
Kusura bakmayın, vazifemiz değil ama merak ettik, gelelim dedik.
Komiserim, bizim bir abimizin kızı kaçırıldı. İçerideki bilmiyordur muhtemelen. Ama bu heriflerle bir alakası olabilir.
O yüzden geldim.
İyi yaptınız. Bizimkiler de herifi konuşturmaya çalışıyorlar.
Anlat, niye geldin İstanbul'a?
Gezmeye geldik. Ben Boğaz'ı hiç görmemiştim. Merak ediyorum.
bir Mayıs için geldiniz değil mi? Ne yapacaktınız söyle.
Abi sen arıyor, iki dakika konuşayım mı?
Tamam tamam, hadi bak gidelim.
Efendim sana?
Aşk olsun yani Carlos. Hiçbir şey demiyorum sana.
Yine ne yaptım acaba?
Daha ne yapacaksın? Hem istemeye geleceğiz diyorsun, hem ses seda yok.
Ya bugün nasıl geçti sana anlatamam Sena ya. Yemin ediyorum başıma kaşıyacak vaktim yok.
Tamam, yarın çiçek çikolata işini halledelim bari. Daha sana kıyafet bakacağız.
Yarın imkansız.
Neden?
Yarın bir Mayıs görevli olacağız biz. Ortam da biraz gergin zaten biliyorsun.
İnanmıyorum ya. Ne yapacağız peki?
Başka zaman artık be.
Neyse, yarın bir Mayıs meydanında buluşuruz o zaman.
Ne işin var senin meydanda ya?
Ben her sene katılıyorum bir Mayıs'a.
Hadi canım.
Saçmalama ya, şaka yapıyorum. Ama seni göreceksem katılabilirim.
Ya ben de seni özledim Sena. Ama yapacak bir şey yok.
Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Öbür gün gideriz o zaman.
Ya sen çok anlayışlı bir insansın ya. Neyse sonra konuşuruz tamam.
Tamam, görüşürüz.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi ya Resulallah. On numara beş yıldız bir insan gönderdin bana.